İki aydır var bu öksürük.
Ancak gelebildin. He? Vakit olmadı herhalde. Hmm. Tahmin ettiğim gibi acilden giriş yapmışsın. Genel sağlık sigortan yok. Var. Ödeyemedim, bloke edildi.
Hemen kesiyorlar sigortayı doktor. Yani ben kuaförüm.
Oo çok.
Kadın kuaförü. Malum biliyorsun işler daraldı. İşte birkaç prim ödeyemeyince de çat dondurmuşlar sigortayı. Vallahi hiç affetmiyorlar ya.
Hiç. Evet. Çok zorbalar, gaddarlar. Aman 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 aman. Bir sürü masraf var ama yapacak ha. Ne yapacaksın? Kuaför olunca mesela son model bir telefonun olması gerekiyor değil mi? Şart. Nereden bakacaksın son modellere? Saç modellerine. Değil mi?
Konuşmamız lazım.
Kapıdan mı konuşacağız?
Hayır, baş başa konuşacağız.
Dedikodu. Bayılırım dedikoduya. Şimdi Veli. Ali. Ali Veli. Fark etmez. Al bakalım tak şunu kulağına. Tut bakalım bunu göğsüne. Hışır hışır bir ses gelecek. Dinle onu. Tamam. Değişirse bana haber ver. Değişirse bana haber ver. İpek yok mu? İkiniz hazırlıyormuşsunuz diye duydum Emre'yi dövüşe.
İpek Emre'yi takip etmek istediği için odada. Şimdi sana iki sorum var. Bir, Emre neden hata yaptı? İki, ne kadar büyük hata yaptı?
Emre hata yapmadı.
Kendisi yaptığını söylüyor.
Harika taktik. Avukat değilim ama kimin aklına geldiyse müthiş. Kurul karşısında acayip işe yarar.
Kurul Emre'nin yerinde herhangi bir başka doktor olsa böyle bir durumda ne yapması gerektiğini bilmek isteyecektir.
Emre herhangi bir doktor değil. Öyle olsaydı işi almazdım.
Bravo ya. Hayranım size. İkiniz de birer dahisiniz. Böyle devam edin. Her şeyi reddedin. Size yardım etmek isteyen avukatı kandırın. Ama yarın kurulu kandıramayacaksınız. Çünkü onlar da doktor.
Selin.
Midedeyim. Ama çok kan var. Mide çeperini tam göremiyorum.
Arteri mi yırtılmış?
Hayır orada işte. Kanayan sevimsiz bir ülser. Koterize ediyorum.
Ben göremiyorum. Biraz daha izotonikle yıkasan.
Bir dakika. Oldu. İyi görünüyor. Kanamalı bir ülser. Hallettik. İki saat önce bir şey yoktu.
İyi derken her tarafından oluk oluk kan akmasını kastediyorsan evet. Bunlar da herhalde zil takıp oynayalım diye çalıyor.
Sistolik basıncı yetmişe düştü.
Nerede ülser?
Şu anda kahverengi gözüküyor çünkü az önce koterize ettim.
Geri git bana tüm mideyi göster. Dur.
İkinci bir ülser mi?
Perfore olmuş.
Ameliyathaneye hazırlayın çabuk.
Çabuk çabuk!
Hemşire hanım.
İki saat önce iyi falan değildi. Karın ağrısı olduğunu söylemiş miydi?
Evet, ben de daha kuvvetli mide koruyucu verdim.
Muayene etmedin yani onu.
Sadece kontrole gelmişti paterji testini göstermek için.
Karnını oskülte ettin mi? Vitallerine baktın mı?
İbuprofen aldığını ya da rektal kanaması olduğunu söyleseydi...
Ha bir de senin gibi tıp fakültesine gitseydi. Diyare ve gaytada kan. Sorulması basit, rutin sorular.
O yüzden de doktorlar bazen bu soruları sormazlar hocam. Küçük bir hata yaptım. Sonucun böyle olacağını nereden bileyim?
Yok öyle bir şey. Küçük bir hata diye bir şey yok. Hatalar da neden oldukları sonuçlar kadar ciddidir. Sırf basit bir soruyu soramayacak kadar tembel olduğun için o kadın ölebilir.
Hayır ölebilir çünkü o gün Allah'ın cezası ilaç kutunuzu ben açmaya kalktım ve ben döktüm.
Daha neler neler söyledim. Neredeyse ağlayacaktı. Ama bunları anlatamam çünkü bu konuda ifade vermeyeceğim. Tabii sen Emre'yi beni satması için ikna etmezsen.
Pardon, hangi konuda ifade vereceksiniz?
Berberler meraklı olur derler, doğruymuş. Veli, şimdi bizim bu ibretlik canavar doktor hikayesini bir yana bırakalım. Ben sana başka bir hikaye anlatayım. Yine tıp konusuyla alakalı. Kısa bir hikaye. Adı Veli. Şimdi bizim bu Veli'nin oksijen satürasyonu düşmüş. Akciğerinden gelen sesler kabalaşmış. Kışır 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 sesler gelmeye başlamış nefes alırken.
Benim gibi mi?
Veli. Veli'nin hastalığı idiopatik akciğer fibrozisi. Akciğer dokuları yavaş yavaş taşa dönüyor. Nefes almakta zorlanıyor. Yavaş yavaş boğuluyor Veli. Tedavisi yok.
Doktor sen benden mi bahsediyorsun?
Akciğer nakli yedi yüz bin lira. Bizim bu gariban Veli'nin de ne parası var ne sağlık sigortası. Şimdi yaptırmaya kalksa bile çok geç olabilir ama yine de ben bir avukatıma danışayım. O da onaylıyor beni. Diyor ki keşke diyor teşhis konmadan önce sağlık sigortasını yaptırsaymış diyor. Neyse biz muayenemize geri dönelim. Gel bakalım şöyle.
Adama ölmek üzere olduğunu böyle mi söylüyorsun?
Öldüğü falan yok. Grip. Parasını çarçur edeceğine sigorta primlerini yatırırsa genel sağlık sigortası tekrar işlemeye başlar.
Hmm. Tam bir kahramansın değil mi? Hataları düzeltirsin, hayatları kurtarırsın. Ha bu arada kimi manipüle etmişsin, kiminle oynamışsın hiç önemi yok tabii.
Veli ile bu kadar yakın arkadaş olduğunuzu bilmiyordum. Saçını Veli'ye mi yaptırıyorsun yoksa?
Şimdi gurur da duyuyorsundur sen kendinle. Ben adama ne güzel sigortanın önemini öğrettim. Muhtemelen hayatını kurtardım diye ama haberin olsun bu yaptığının etik hiçbir tarafı yok.
Etik, evet, ahlak. Aslında benim sana yaptığım şeyden konuşuyoruz şu an.
Benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok artık.
Ha, öyle diyorsun ama takip ediyorsun beni. Ne haber? Alt tarafı notlarından birkaç satır okudum psikiyatrının.
Emre eğer gerçekten böyle bir hata yaptıysa...
Üzgünüm, özür dilerim, hatalıydım.
Emre gerçekten böyle bir hata yaptıysa onu neden kovmadın?
Çünkü çok yakışıklı.
Ateş ne saklıyorsun?
İyi bir aileden geliyor. Ayrıca dinlemedim ama kesin çok güzel piyano da çalıyordur. Hastanenin imajı açısından önemli şeyler bunlar. Bak İpek bile baloya Emre'yi götürüyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.